Bana Her Şey Yakışır mağazası zengin ürün çeşitleriyle yeni mekanında hizmete girdi.
Yürüyorum her köşe başında taklit.
Bölgenin giyim tarzına önemli katkı sunan Gözlem Kara Arslan işletmeciliğindeki giyim mağazasının açılışını Arsuz Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Uyar yaptı.
Gitmedim hiç işe, sektörüm özel. Sana bir çift lafım var, hele bir şöyle. Dermanım bize yol eyle deme belalım iki göz var.
Yeni mekanın açılışına Gözlem Kara Arslan'ın yakınları ile mağazanın müşterileri katıldı. Birbirinden tarz ve yeni ürünlerin bulunduğu mekanın açılış kurdelesini Arsuz Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Uyar, işletmeci Gözlem Kara Arslan ve davetliler birlikte kesti.
Çok teşekkür ediyorum.
Açılış sonrasında mekanı gezen davetliler tüm ürünleri tek tek inceledi.
Dükkanı tutuyorum. Şimdi burada bayanlara hitap eden bana her şey yakışır butik olarak.
Evet.
Evet.
Ben de bana ne yakışır diye <laughs> giyim olarak karşıda rakip olacağım.
Erkek giyim erkek.
Çok güzel bir işletme olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Biraz teferruatla çalıştık gerçekten.
Sağ olun. Evet, evet, çok şık da olmuş aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çantalar falan da var.
Çantalar getirdim. Hoş geldiniz. Kesinlikle aynen öyle.
Giyim var değil mi? Evet, ikiye bölmüşsünüz.
Aynen.
Talip olacağım.
Yani birazcık geniş alan olunca her şeyi koydum açıkçası. Çünkü daha önceden
Yani bayan olarak.
O da çok değerli bir şey. Aynen.
evet. Ve eşime de çok teşekkür ediyorum gerçekten. Eşim her konuda yanımda oldu.
İlla ki yani destek olmazsak olmaz.
Ona <laughs> kesinlikle.
Bölgenin kalkınmasına önemli katkı sunacağını belirten Arsuz Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Uyar, yaşadığımız sıkıntıları tek tek atlatmak için ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bu tür iş yerlerinin de açılması hem ekonomimize hem de kalkınmamıza katkı sunuyor açıklamasını yaptı.
Başkanımız Sayın Sami Üstün e, programı çok yoğun. Bugün bir kreş açılışımız vardı. E, ondan ötürü katılım sağlayamadı.
Evet.
Onu temsilen ben geldim. Size selamlarını iletiyorum öncelikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
altı Şubat depremlerinden sonra biz ne yazık ki birçok değerli işletmemizi kaybettik. E, o anlamda bu tip işletmelerin açılması çok değerli. Şehit Bedi Acar Caddemiz zaten genelde bu tip işletmelerin olduğu bir cadde. Gelişmekte olan bir caddemiz. E, açılıştan sonra içeriği gezdik. Gerçekten çok modern, çok güzel, Arsuz'a yaraşır, yakışır bir işletme olmuş. Ben bu nedenle işletmecilerimizi tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bana Her Şey Yakışır giyim mağazasının işletmecisi Gözlem Kara Arslan ise açılışına katılan herkese teşekkür etti.
Gerçekten iyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.